Çift terapisinde çiftin başvuru sebebinin doğru tespiti, doğru analizi ve aynı sorunu her iki taraf da aynı şekilde mi algılıyor, öncelik olarak buna bakmak gerekir. Ve bakıldığında emin olunuz, ortaya aynı sorunu koysanız da iki farklı pencereden baktıkları için sorun aynı şekilde görülemeyecektir. İşte burada devreye bireylerin yetkinlik düzeylerinde geliştirici çalışmalarla birlikte aynı sorunu aynı dille telaffuz edebilmek ve çözüm konusunda ortak doğrularla hareket etmek gerekir. Aile danışmanlığı desteğinde bireylerin daha sağlıklı ve daha mutlu bireyler olması önceliktir. Çünkü birey sağlıklı bir şekilde mutlulukla tanıştığında kendisini daha iyi tanıyacak, kendisini tanıyan birey bir başkasını da daha doğru yorumlayacaktır. Ve bu ilişkisini de daha doğru yorumlamasını sağlayacaktır.